Look in my eyes, tell me your tale, do you see the road? I'm out to my soul, and tell me the size whenever the smoke clear out of my
Seni durdurana Lamborghini veriyor herif. Biz hala osuruk muhabbetinde. Lamborghini'ler maket ya.
Ciddi misin oğlum?
Bu tren raylarının üzerinde çeyrek milyon
Bu Lego ya.
Baba bak. AI. Bak bir Messi fanları, bir Mrbeast fanları. İkisi benden ağır nefret ediyor. Aslında seviyorlar ama benimle tartışmaya giriyorlar hep. Bazı şeyleri şaka yaptığımı anlamıyorlar. O çok üzücü.
Dolarlık bir Lamborghini duruyor ve çok geçmeden devasa
Ses geliyor mu size?
Geliyor.
bir tren onu paramparça edecek. Çarpışmadan önce bu Lamborghini'yi Blake'e veriyorum.
Teşekkür ederim.
Tren gelmesine geliyor ama bu 8 asker de Lamborghini'ye 10.000 mermi atmak için pozisyon almış durumda.
Yapmayın.
Hayatımda böyle korkunç bir şey görmedim.
Evet, eğlenceli olacak. Ve Lambo'nu mermilerden korumanın bir yolunu bulmak için tam 24 saatin var. İstediğini yapabilirsin. Süre şimdi başlıyor.
Tamam, ilk savunma hattı için biriketlerden bir duvar dizmek istiyorum. Ondan
Bir dakika, bu çocuk yarışmacı ve o çocuk değil. Doğru muyum?
Sonra buzdolaplarıyla dolu birkaç nakliye konteyneri, sonra da mermileri engellemek için arabalardan oluşan bir duvar.
Sence bu saydıkların 10.000 mermiyi durdurmaya yetecek mi yani?
Bence yeter Jimmy.
Yeter lan, hiçbir şey
Tamam ama burası şimdilik bomboş.
Lan kum torbası diz işte oraya.
İnşaata başla derim. Blake de hemen kredi kartına erişimi olan 3 mağazaya gitti ve malzemelere abartmıyorum tam 78 bin dolar harcadı.
Ama eğlenceli olması
Ama bunlarla sizi sıkmak istemiyorum. Teslimatın tamamlandığı kısma geçelim hadi.
Baba Lamborghini alırdınız ya bir tane daha.
Malzemelerin ilk teslimatı şu anda yapılıyor.
Vay canına, bütün bunları aldığıma inanamıyorum ki dahası da gelecek.
Bir su kamyonu geldi. Burada arabaların bir kısmı da geldi. Burada da bir yük konteyneri var.
Bu kadar malı nereden bulmuş bu?
Evet, bu çılgınlık.
Makineli tüfekleri kafanıza takmayın. Orada değillermiş gibi. Açıkçası burada ne aradıklarını ben de bilmiyorum.
5 saat geçti ve bu yük konteyneri gerçekten de 10.000 mermiye karşı ilk savunma hattı olmak üzere.
Pekala, bu muhtemelen işimizi görecek.
Sence nakliye konteynerleri bu mermileri durdurur mu?
Mümkün bile değil.
Hapı yuttu diyebilir miyiz yani?
Evet, durum onun için kötü gibi.
Tamam, çok kötü. Yaklaşık 6 saat oldu.
Belki de bu eğlenecek, diğer çocuk gelecek gibi bir ihtimal de var.
İlerlemenden memnun musun?
Oldukça memnunum.
Emin misin?
Bu şeye inene kadar değildim ama buradayken bu sisteme güveniyorum.
Tamam. Bu mermileri durdurabilir mi diye bir soru sordum ama hayır dediler. Ve Blake bunu fark ettiğinde her şeyini ortaya koydu. Sadece gece boyunca çalışmadı.
Bu taraftan Bay Demiryolu traversleri. Güzel güzel, evet. Çok iyi, mükemmel.
Ertesi sabah bile bu bariyer üzerine uğraşmaya devam etti.
Oha ya, emeğe bak oğlum.
Baksanıza adam konteyneri kamyonet ve dev bir tüple dolduruyor.
Ve bir araya getirildiğini gördüğümde gerçekten çok etkilenmiştim. Burada neler yaptı?
Sanki onları basacağına kum bassa daha fazla şey olmaz mıydı?
Aynen öyle de ya, hadi işin hadi bir aksiyonu da olsun da.
Ya işte eğlence içerik olsun. Yoksa doldurursun geçemez.
Abi buradan bırak bazuka bile işlemez buraya.
Ebeni.
Önce ön tarafa bir sürü beton yığdım. Bariyerin en yüksek kısmını makineli tüfekleri engellemesi için ayarladım. Çünkü bu şeyler büyük ve korkutucu.
Şu arabayı vurup vurup devirseler ya arkaya.
Bütün arabalarımı konteynerlere koydum. Çok da su var.
Lambonun üstüne.
Ve bu tarafa bakacak olursanız Lamborghini'sinin her şeyin arkasında nasıl saklandığını göreceksiniz.
Evet, bence halinden memnun.
Sence bütün bunlar o mermileri durduracak mı?
Evet, durduracak.
Bence başarılı olma ihtimalin yarı yarıya.
Bu bence gayet iyi bir oran, evet.
Evet, askerler 10.000 mermi atmadan önce Lamborghini'ye bir bakalım. Sadece bu Lamborghini için yarışmıyorsun. 100.000 dolar da söz konusu.
Oh.
Ne?
Aynen öyle.
Evet, güzel duruyor değil mi?
Bu sigortayı karşılamak için yeter.
<laughs>
<laughs> Başlayalı 44 saat oldu. 8 korkunç adam ve 10.000 mermi. Hepsi Blake'in inşa ettiklerine karşı.
Hadi işareti ver.
Hazır mısın?
Hadi sadece bitirelim.
Nişan aldık. Ateş etmeye hazırız Jimmy.
Gıdıklamayacak bile bak.
Yok ya.
Evet, ateş açabilirsiniz.
Anlaşıldı.
Bekleyin! Ateş! Oh! Oh, inanamıyorum.
Aa, kalesini kurşun yağmuruna tutuyorlar.
İnanamıyorum.
Ama yolda arabanın ben bir yanlış gördüm bir dakika.
Aa, kalesini kurşun yağmuruna tutuyorlar.
Onda toprak kalktı ama.
İnanamıyorum. İnanılmaz.
Ya.
Bu çılgınlık.
Şu anda briketleri paramparça etmekle meşguller.
Aa, olamaz. Aa, hayır.
Blake'in bariyeri paramparça oldu.
Ya sanki Discord'un sesi gelmiyor gibi. Duyuyor musunuz Discord'da konuşanları? Ben duymuyorum çünkü. Bir bakın bakayım. Benim kulaklığımdan farklı bir şey alıyor olabilirim.
Bilmediği şey ise bu mermilerin Lamborghini'yi paramparça etmek için düşündüğümüz 4 aşamadan sadece ilki oldu.
Mert sanaydı.
Ya da bundan sonra geriye kalan ne varsa mı desem. Hafif makineliği kurdular.
<laughs> Çok güzel.
Oh, hayır.
Daha sanki eriyor.
Sıkıyor la öyle. 5-1 mi o?
5
Ama makinalı işi bozar.
5-1 ne geldi?
Kriketler paramparça. Artık tek bir merminin bunu delip geçmesi yeter. Lambosunda bir delik açacak.
İnanamıyorum. Hayır.
Bunlar son mermiler.
Bugün bizim oynayacağımız oyun gibi ama koyayım.
<laughs>
Evet bu arada doğru.
Bitti mi?
Hadi sene. Bir şey olmasın. Lütfen bir şey olmasın.
<laughs> Ne durumda?
Bir şey yok. İşte budur. Woo! 10.000 mermi ve tek bir delik bile yok bebeğim.
Lambosunda mermi deliği falan yok. Eğer Blake henüz tanımıyorsanız da kendisi önceki iki videomuzdaki yarışmacılardan.
Lan bu o mu? Hayır ya, bu o değil ya.
Ve bugün büyük
Başkası başkası, o çocuğun tipini hatırlıyorum.
Bana ne abi ya?
İse önceki iki videomuzdaki yarışmacılardan.
Aynı yerde yarışmışlardı. Hayır hayır, o değil, o değil. Bu
Senin dediğin şey değil mi? Şu kurabiyeyi şey yapan çocuk.
Aynen, en sonda elenen çocuk.
Aha, Evet.
bu değil.
Ve bugün büyük ödülü kazanmak için üçüncü ve son kez yeniden aramızda.
O değil, o değil.
İkinci aşamaya hazır mısın?
Evet.
Şuradaki dev vinci görüyor musun?
Şu büyük sarı petrol kulesi görünümlü şey mi?
İkinci aşama bu. O vinç arabanı 100 metre yukarı kaldıracak ve 24 saat içinde düşürecek. Ve araban pert olmadan onu yakalaman gerekiyor.
Sen ciddi misin?
Evet. Tamam, böyle getirin hadi. Biz dünyanın ilk 30 metrelik Lamborghini serbest düşüşünü hazırlarken işte Lamborghini uçuyor Blake. Blake onu nasıl yakalayacağına dair plan yapmaya başladı.
Ne yapacağımı hiç bilmiyorum ki.
Chandler, buraya gel.
Evet, buradayım.
Çakılmasını nasıl engellerdin?
Şehirdeki bütün yastıkları alırdım. Sonra da bütün yatakları alırdım. Sonra da bir battaniye.
Chandler, sen dev bir yatak yapıyorsun.
Bir de ılık bir bardak süt.
Tamam yeter, yardımcı olmuyorsun. Blake, hünerlerini göster.
Aa, işim bitti. Pekala millet, hem iyi hem de kötü haberlerim var. İlk günü inanılmaz şekilde atlattık. Kötü haberse Lamborghini şu anda havada. Tamam mı?
Durdur lan, durdur.
Bir fikri olan var mı? Yani ne düşünüyorsunuz söyleyin.
Şişme kale olur mu?
Şişme kale aslında kötü fikir değilmiş. Çünkü bu hiç de fena değil. Evet.
Blake inşaat işçisinin bilgeliğinden ilham aldıktan sonra ne yapması gerektiğine karar vermişti.
Konteynerleri tam burada ortasında X işareti olan bir kareye taşıyacağım, evet. Böylece bu kareyi bir sürü şişme yatak, yastık, baloncuklu naylonla doldurabilir. Ayrıca bir sürü de şişme kaleye yerleştirebilirim.
Ya yok artık ya.
Fakat bir sorunumuz var. Elimde malzeme yok. Mağazalardan aldığım her şey beton ya da metal. Yani aldığım hiçbir şeyi ikinci gün için kullanamayacağım. Elimde hiçbir şey yok.
Blake de ekibini şehirdeki bütün yastıkları ve şişme yatakları almaya gönderdi ve çok uykusuz olmasına rağmen hemen işe koyuldu.
Şimdiden yani bunu neden tekrar yapıyorum ki dediğim o noktaya geldim. Evet doğru ya. Şu anda gökyüzünde süzülen bir Lamborghini kazanmak için yarışıyorum.
Malzemeleri geldiğinde Blake 24 saatten uzun bir süredir ayaktaydı ve gerçekten uyuması gerekiyordu.
Uyumaya çalışacağım çünkü çok yorgunum ve saat sabahın 4'ü.
Blake gerçekten çok yorgun olduğu için planladığından çok daha uzun süre uyudu.
Blake!
Ciddi mi bu?
<laughs> Bu ne
Oğlum bu iş yapmaz lan.
Öyle? Bir sürü yatak, yastık
Uyuyakalmış işte.
Araba mahvolur yani.
yorgan almış ama ılık sütü eksik gibi.
Evet, ılık süt olmazsa olmaz.
<laughs> Blake nerede?
Uyuduğunu söylediler.
Hayır, inanamam.
<laughs> Evet.
Blake sahaya varana kadar gün bitmek üzereydi. Akşam vakti gelmişti. İşte şuradaki Blake'in kamyoneti. Hadi işe koyulmamız gerek, hadi.
Pekala, ne durumdayız bir bakalım. Oo, şu şişme ev büyük bir kutu görevi görecektir. Düşünüyorum da belki o şeyi şimdi ortaya koyarız ve sonra da şişirmeye başlarız.
Sadece 4,5 saat kaldı ve Blake için durum hiç iyi görünmüyor. Lamborghini'yi kurtaracağına %10 ihtimal bile vermiyor.
Ekip çerçevenin dışına çıkıyormuş değil mi?
Ve bunu yapsa bile daha sonra o treni durdurma şansı yok.
<laughs> O da olabilir muhtemelen.
Yan tarafı doldurmaya başladık. Böylece burası yüksek olacak. Bu duvardan yüksek yani.
Böylece sadece birkaç saati kalan
Ya baksana attığı şey amına koyayım. Yani bunlardan milyonlarca mı atacağım içine?
Blake hiç ara vermeden çukurun kalanını karton kutular ve baloncuklu naylonlarla doldurmaya çalıştı.
Sona yaklaşıyoruz Blake.
Chandler, ne kadar kaldı?
Hadi gel, çikolata geliyor, çikolata.
Bir saat.
Blake'in işi bitti.
Biraz naylonum kaldı. Sanırım bu şeyle yukarı çıkıp bebeğimi bu baloncuklu naylonla saracağım. Ve işim bitecek.
İşim bitecek tabii, evet.
Blake vinç üzerindeki zamanını bir türlü beceremese de arabasını naylonla çalışarak geçirdi.
Bu işe yaramayacak.
Vakit ne vakti?
Ne?
Arabayı bırakma vakti.
Allah.
Hadi bırakalım şunu. Naylonu kaplayamadığı için görkemli görünüyor. Blake, sence Lamborghini'nin
Ha, çıtır hasarlı olur oğlum, bir şey olmaz ya.
kurtulacak mı?
Kurtulacak Jimmy.
Ben o kadar emin değilim.
Kurtulacağına şüphem yok. Walmart'taki bütün şişme yatakları aldım. Bu da kurtarmazsa ne kurtarır bilmem. Elimden gelen her şeyi yaptım.
İşte
Şimdi bu araba sağ önüne doğru düşmezse
Teşekkür ederim Jimmy.
Artık arabayı kaybetsin.
Kanka,
kurgu. Neden? Çünkü sağ önde bir ton para vardı. Anladın mı? Ağırlık yapması lazım. Çapraz düşmesi lazım.
Ulan Kordi.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Dur bakalım.
Yakala.
Leziz bir çikolatam var. Walmart'ta satılıyor. Çikolatamızı deneyin. Beğenecek misiniz merak ediyorum ama her neyse elinde 3 şişme kale 150 yastık var. Kaç yastık var?
150.
150 yastık var ve ayrıca 2000 de karton kutu varmış. Lambo'nun düşüşünü yavaşlatabilecek mi?
Evet. Evet.
Bir değil iki, evet.
Tamam.
Evet.
24 saat çalıştı. Hiç bırakmadı.
Ah be Serhat. Oğlum bütün ekip bizim ekibe çok benziyor ya.
Kelime oyunu yaptım.
3, 2, 1. Lamborghini'yi bırakın. Aman tanrım.
Hadi hadi hadi. Çekilin yolumdan hadi.
Bu ses hiç iyi
<laughs> Arabaya hiçbir şey olmadı bu arada.
işaret değil.
Bir şey olmasın, bir şey olmasın, bir şey olmasın, bir şey olmasın.
Evet, konteyneri önümüzden çekiyorlar.
O Lambo'nun kurtulmasının imkanı yok. Şu kutuları yoldan çekin.
Oo.
Ne?
Arabanın ne kadar hasar aldığına bakacağız.
Işıklar çalışıyor.
Işıklar çalışıyor.
Evet, bu Prenses Kalesi arabayı genel olarak kurtarmış olabilir.
Kader anı geldi. Tarihte bir Lamborghini'nin düşüşünü yavaşlatan ilk kişi olabilirsin.
Eğer çalışırsa.
Evet evet, bir bakalım.
Çalışıyor.
Evet, inanamıyorum.
Inanamıyorum.
Evet, işte bundan söz ediyordum. Bir şey yok.
Tampondaki küçük bir çatlak dışında her şey iyi görünüyor. Resmi ekspertiz aracılığıyla öğrendiğimize göre bu hasar Blake'in Lamborghini'sinin fiyatını çok düşürmeyecek.
Tarcanlar
10 binlik bir hasar. Evet.
<laughs> Harbi Tarcanlar geldi ya.
Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan.
Ederim, iyi haberlerle geldiniz.
O halde üçüncü aşamadan bahsetme zamanı. Bu aşamada yanan arabalar var. Blake sıradaki meydan okuma için en büyük kabusuyla yine yüzleşecek. Geçen sefer Blake'e her şeye mal olan yanan arabalar meydan okumasını yeniden deneyeceğiz.
Vay canına, bu yaptığın alçaklık.
Ama bunu daha önce de yaptığı için geçen seferkinden iki kat daha fazla araba bırakarak çıtayı yükselteceğiz. Yarın görüşürüz.
Kendimi kanıtlayacağım. Göreceksiniz.
Blake gecenin geri kalanını son aşamada diktiği bariyeri bozarak
İyi uyudun hadi.
Enerjiyi depoladı ya.
geçirdi ve tatlı bir uykunun ardından 3. aşama için hazırlıklara başlamaya hazırdı.
Saat sabah 8. Yeni uyandım. Bugün
Mrbeast bütün Meksika'yı toplamış amına koyayım oraya.
yapacak çok işimiz var. Hadi başlayalım. Üçüncü gün için planım şu. Önce bir nakliye konteynerinin altını keseceğim.
Gene gitti 12 saat uyudu.
Onu arabanın üzerine bırakacağım. Sonra iki konteyner daha alacağım. Onları arabanın hemen üzerinde bir noktada birleştireceğim. Ve en önemlisi bu sefer yanıcı bir şey kullanmayacağım.
Bu arabaları saptırır mı?
Evet tabii.
Hayır dersin sanmıştım.
<laughs>
Blake daha sonra ekibinden konteynerdeki tahta parçalarını teker teker çıkarmalarını istedi. Çünkü son meydan okumayı bu yüzden kaybetmişti.
Oğlum deli işi ya.
Sonra da Lamborghini'yi çevreleyecek olan konteynerin tabanını kesmelerini istedi.
Evet.
Konteyner bu arabaya çok zarar verebilir.
Ve ezer değil mi? Evet.
Ezer mi?
Yani evet, bence fazla ağır.
Bu da
Harbiden neresi tahta lan? Konteynerlerin.
Adamın çenesi niye patlamış gibi duruyor?
<laughs> Göt çene işte bak. Tam bir göt çene.
<laughs> Ama bu biraz fazla değil mi?
Senin abone ifadendeki kıçla aynı.
<laughs> Squad yapmış. Tamam yapma yapma. Ha tamam pardon.
<laughs> Hayır lan.
<laughs> Benim çeneme gönderme yapacağını sandım.
Hayır lan bir şey yapamıyorum.
hallolduktan sonra Blake'in tek yapması
Bak ne güzel geçen gün kurabiye yiyebildin.
Harbi limonun tadı geliyor.
Oğlum çok güzel lan.
Çikolata, peynir harbi çok iyi lan.
gereken konteyneri Lamborghini'ye zarar vermeden dikkatlice indirmek.
Evet, işime yaradı hayatımda ilk defa.
Bir çizik binlerce dolara mal olabilir.
Faydasını gördük.
İyiyiz, aynen böyle.
Araba çok yakın, çizilmek üzere.
Parmaklara dikkat, indiriyoruz. Evet, evet.
Buna inanamıyorum.
Şimdi de bu konteynerlerden bir V oluşturacağız.
O aynalar kırılır da.
Ya araba oraya sıkışırsa?
Hayır, bu mümkün değil. Bu sivri şeyi tepeye bu yüzden koyuyoruz işte.
Sence bu gerçekten de arabaları saptırabilir mi?
Kesinlikle.
Geriye 20 dakika kaldı. Bu bitince Lambosu yanacak mı göreceğiz. O 500 bin
Adam Lambo'ya fırın yaptı oğlum.
doları gibi. Ve her zamanki gibi Blake her saniyesini değerlendirdi. 3, 2, 1.
Hah, kum mantıklı.
Bu kadar toprağı ne yapacağını hiç anlamadım. <laughs> Süren doldu.
Hayır.
Bakalım geçen seferkinin aksine 3. aşamayı geçecek misin?
Göreceksin.
Blake, bu meydan okumada tamı tamına 500 bin dolar kaybetmiştin. Nasıl hissediyorsun?
Kendime güveniyorum.
Seyircimiz bir şey merak ediyordur. Geçen seferki
Ya bebe arabaları yakıp atacağım diye orada var ya 12 tane jipi yakıyor ya. Böyle sistem olmaz olsun.
içine tahta koydun mu?
Birazcık, hayır şaka şaka, içinde hiç tahta yok. Hayatımda yaptığım en büyük hatalardan biriydi.
Kader anı geldi, içeri gel. 3 nakliye konteyneri, bir sürü toprak, beton ve şu sivri çatı neyse işte. Hepsi yanan 10 arabaya karşı. Hazır mısın?
Hadi başlat kanka.
Arabayı ateşe verin!
Kanka.
Acaba Blake 200 bin dolarla dolu yepyeni Lamborghini'sini en sonunda elde etmeye bir adım daha mı yaklaşacak? Yoksa başarısız olup eve eli boş mu dönecek? Ne olacak öğrenmek üzereyiz. 3, 2, 1, bırakın! Oh!
Oo.
Oo!
Bu hiç olmadı.
Bence gerçekleşmesini istemediği bir şey varsa o da buydu.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Hala umutlu musun?
Pek değil. Hayır.
Evet, eski anılar gözümde canlanıyor.
Senin mi canlanıyor?
Tamam, sıradaki gelsin mi?
Ne, hadi gönder, gönder hadi.
Bırakın.
Olamaz. Hayır. Çatı çökmek üzere gibi görünüyor.
Blake'in geçen seferki gibi yanan arabaları geçememe ihtimaline karşı bu anı değerlendirip size harika yeni bir telefondan bahsedeceğim. Şu anda ekranda izlediğiniz şey
Ona araya soktu.
Ne alaka lan?
Samsung S24 Ultra ile çekilmiş. Telefon ağır çekim ve 4K kayıt yapabiliyor.
bak.
Telefonun kamerası ayrı bir şey. Yaklaşık 200 metre uzaktayız ve gece vakti. Çok belirgin. Evet, bırakabilirsiniz. Oo! Aa, çok kötü bir manzara. Ayrıca Galaxy AI foto asistanı gibi bir sürü yeni özelliğe sahip. Lambo'nun tamponunun çatladığı aşama vardı ya, hatırladınız mı? Bu şekilde parmağınızla seçebiliyorsunuz. Şimdi tek yapmanız gereken silmeye basmak ve böylece tampon tamir oluyor.
Arabam hasarsız.
Fotoğrafta öyle ama.
Bırakabilirsiniz. Bu telefonda ayrıca bilgiye erişmeyi inanılmaz derecede kolaylaştıran Circle to Search Google özelliği de var. Geçen sefer olsa Blake ahşaplarına uzunca basıp gibi demiryolu traversi. Bu telefon beni gerçekten etkiledi ve sizin de etkilendiğinizi düşünüyorum. Yani Samsung.com'a gidin, açıklamadaki bağlantıya tıklayın ya da bu QR kodunu araba üstüne araba bırakıyor. Her arabayla Blake'in daha da gerildiğini görebiliyorduk. Ama aynı zamanda bu darbenin konteynere büyük zarar vermeye başladığı da belli oluyordu.
Ezilmeye başladı.
Alttaki konteyner bayağı bir eğildi. Bu noktada Lamborghini'yi koruyan konteyner arabaların ağırlığı ve ısısı nedeniyle ezilmeye başlamıştı.
Bu son gördüğümden beri hiç aklımdan çıkmadı.
Ve son arabayı da bırakma vakti.
Evet.
Oh, Oh.
Düş. Düş. Oh, hayır.
Hayır, içerisi 1000 derece falan olmalı. Lamborghini muhtemelen şu anda eriyordur. Yangın söndürücüyü aldık. Nasılsa çok hızlı koşuyor. Dikkatli ol Blake.
Geliyorum.
Ne durumda?
Her şey yolunda. Bir şey yok. Evet. Nasılmış ha?
Aynalar bile duruyor lan.
Eğer bir araba daha bıraksaydık bu konteyner yıkılırdı.
Dışarı doğru
10.000 mermiyi durdurdun.
Kolaydı.
Sonra arabanın düşüşünü yavaşlattın. Ayrıca yanan 10 arabayı da
Bu arada en risklisi ikinciydi ya.
savuşturdun. Dördüncü aşamaya geçme vakti.
Hadi treni görelim.
Ve süren şimdi başlıyor.
Gitmem gerekiyor.
Esas 4 abi.
Kolaylıklar dilerim.
Gidiyorum.
Neye koşuyor ki? Blake trenin diğerlerinden çok daha ciddi bir tehdit olacağını biliyordu. Bu yüzden hiç vakit kaybetmeden işe koyuldu.
Treni durdurmanın en iyi yolu raydan çıkarmak.
Burada da bunu yapmaya çalışıyorum. Bu traversler sıkıca tutturulmuş. Hepsi trenin altında olacak. Tren de onlara çarpacak işte. Eğer bunu 100 kere daha yaparsam trenin bunları aşıp geçebileceğini pek sanmam. Traversler bana geçen videodaki mücadeleyi kaybettirdi. Bu sefer kurtarıcım onlar. Raydan 5 santim kurtarırsak bunu kazanıyorum.
5 santimetre çok fazla.
İşte bu. Bu işi tamamladıktan sonra üstüne beton dökebilirim. Bence bu işe yarayacak. İşe yarayacaktır.
Blake gece boyunca ekibiyle hiç durmadan çalıştı ve ertesi sabah döndüğümde...
Ya birbirine bağlı tekerlek sistemlerine böyle battaniye gibi şeyler sıkıştırınca onlar kilitleniyordu. <laughs>
Dur bakayım, merak et. Ben burayı tam odaklanamadım lan.
Bu işe yarayacak.
Neresi için diyorsun onu?
Abi mesela bu şeylerin, trenlerin tekerlekleri birbirine bağlı ya.
Evet.
Bir bakıma tankların da öyle. Mesela onların içine battaniye falan <laughs> sıkıştırıyorlar yolda giderken. Dönemiyor sonra, kilitleniyor.
İşe yarayacaktır.
İçeri kilitlenecek bir şey sıkıştırsa.
Blake gece boyunca
Ya bu arada...
Sanırım trene müdahale yok. Tren yoluna yapıyor sadece.
Tamam abi, onu engellersin ya.
Tamam, yolda sarılacak bir şey yapar. Yolda sarılacak bir şey yapar ona.
Dur bakalım ne yapacak?
ekibiyle hiç durmadan çalıştı ve ertesi sabah döndüğümde meydan okumanın onu mahvettiği belli oluyordu.
Ne haber Jimbo?
Sesine ne oldu senin?
Ölmeme ramak kaldı.
Bildiğiniz gibi bu videoda 250 bin dolar kaybetmişti. Bu videoda da yarım milyon dolardan olmuştu. Bence Blake kaybetmekten bıkıp usandı. Çok sıkı çalışan bir ordusu var. Şu anda 3. aşamada bıraktığımız arabaları tren raylarına yığıyorlar. Ama zamanı gittikçe azalıyor. Ve bu treni durdurup Lambosuna kavuşmak için Blake rayların üzerine çok daha fazla şey yerleştirmeye başladı. Konteynerler, darbeyi hafifletmek için yataklar gibi. Gerçekten çok çabaladı, artık onu tutuyorum. Ve su tankları. Blake ne yaptığını iyi biliyor gibi. Ne yazık ki sadece 11 dakikası var. Bu noktada Blake zamanda olmadan bariyerlerini bitirmek için her şeyini ortaya koydu. Ve bütün bunlar aslında etkileyici görünüyordu.
İşte bu.
3, 2, 1.
Son düzlüğe girdik.
Son savunma attı.
Zaman doldu. Dur, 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 dur şunu. Dur, dur. Artık zamanın kalmadı.
İnanamıyorum.
Birinci aşamadaki konteynerlerden, ikinci aşamadaki yataklara ve hatta üçüncü aşamadaki yanan arabalara kadar Blake bir şekilde önceki aşamalardaki bütün kaynakları kullandı.
Bunu nasıl itsin lan tren?
İtemez abi, mümkün değil ya.
Bakalım eve Lamborghini ile mi döneceksin yoksa seni evine ben mi bırakacağım?
<laughs> Bu ne oğlum?
Görelim şu treni, hadi görelim.
Bütün bunlara dalmadan önce treni geriye almamız lazım. Gerçekten çok geriye gideceğiz. Böylece tren bütün bunlara çarpmadan önce bayağı bir hızlanacak. Bu sana uyar mı?
Hayır, hem de hiç uymaz.
Dürüst ol Blake, Lamborghini'nin kurtulacağını düşünüyor musun?
Yani umarım kalır Jimmy.
Elbette trene Feastables logosu yaptırdık. Dünyanın en iyi çikolatası bu. Kendinize bir iyilik yapın, yeni tarifi mutlaka deneyin. Ama şimdi Blake'in hayatının en önemli anına tanıklık edeceğiz. Bakalım Lambo kazanabilecek mi Blake? Bir şey söylemek ister misin?
Ne yapacaksın görelim.
Treni gönderin. İşte geliyor.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Tren geliyor.
Mesafeyi bütün bunlara saatte 55 kilometre hızla çarpması için ayarladık.
Hayır, çok hızlı gidiyor.
Raydan çık hadi, raydan çık lütfen.
İşte geliyor. Bakalım bütün bunlara değmiş mi?
Dağıttı valla. Ama duracak gibi.
Durdu durdu. Yattı hatta ayağım.
Evet çıktı raydan.
Ne?
Ha, bekle, bekle.
Tren raydan çıktı.
Evet sanırım durdu.
İnanamıyorum.
Hiç bu kadar
Ama 55 kilometre ne ya?
Raydan çıkardım.
Bassalar da şöyle bir 150.
Yapamaz oğlum, o kadar rayı bile yok ya.
İnanamıyorum. Başardım.
Başardım.
İşte bu. İnanamıyorum.
İşte
<laughs> Buralara da yatak koymuşlar ya. <laughs> Hani buraya kadar varırsa tam diye vuracak ve <laughs> savunacak.
Ne olur olmaz hani.
Lamborghini Black. Lamborghini kazanmakla kalmadı. Ayrıca bütün Aldı.
Aa, ayna gitmiş lan.
Tebrikler.
İşte bu.
Hani
Bu videoyu
Kaç tane kamera var lan?
5 saniye gelirse.
İşte yeni Lamborghini Black.
Yok oğlum.
İçi çökmüş.
Kapalı ya.
Kapalı kapalı.
Kapalı duruyor ya.
Lamborghini Ayrıca bütün
kapıda bir göçük yok mu? Bak o ne?
Toz toz.
İşte yeni Lamborghini Black.
Şey yok.
Çizik gibi ya böyle.
Hayır, bu da şeyin altı, aynanın altı bu.
Ha, bilmiyorum ki abi.
Lamborghini
Benim lambom mu var? Tahmin ediyorum ben de.
Kazanmakla kalmadı. Ayrıca bütün bu parayı da aldı. Tebrikler.
İşte bu.
Bu videoyu bitirmenin en iyi yolu ne biliyor musun?
Ne?
Walmart'a gidip hemen şimdi Feastables almak tabii.
Ver bakayım.
Acaba <laughs> tam burada böyle diyor ya işte Walmart'a gidip hemen Feastables almak. Orada mesela bir çocuk işte bu deyip Walmart'a koşuyor mu gerçekten? Hadi gidip Feastables alalım.
Vardır lan. Hocam Vardır vardır.